Allah'ın helal kıldığı şeyleri dahi medresede yasaklamak talebelerin o ortamdan uzaklaşmasına sebep oluyor. Bu ne kadar doğru demiş.
Allah Teala'nın helal kıldığı şeyleri medresede yasaklamak ne kadar doğru?
Helal kıldığını daha doğru. Helal kıldığı.
Yani bunu şöyle, bunu sadece yani bunu sadece medrese olarak düşünmemek lazım.
Bu da talebeleri uzaklaştırıyor demiş.
Yani herhangi bir kurumda, hele ki yatılı kaldığım bir kurumda, şimdi siz hepiniz üniversite okumuş adamsınız, benim gibi açıktan okumadınız. İşte burslarda kalma imkanınız olmuştur, şey yurtlarda veya işte bazı toplu alanlarda kalma imkanınız olmuştur. Oranın hep bir kuralı var, doğru mu? Yani sen ben acıktım, işte yemek saati birde bitiyor, ben üçte gideceğim, yemek yiyeceğim desen sana ne derler? Kapı orada kardeşim, hadi güle güle derler yani. Almazlar seni içeriye. E şimdi yemek yemek haram diye mi bu adam seni oraya almadı? Ya her şeyin bir kuralı var. Şimdi ilim zaten kuma kabul etmeyen bir şey. İlim zaten yeterince zor ve zihin dünyanın asla başka bir şeyle meşgul olmaması gerekiyor o süreçte. E dolayısıyla işte telefon kullanmak haram mı? Telefon kullanmak tam haram şeylerle meşgul olmadığında helal ama e bugün baktığında daha üç beş sene öncesine kadar askeriyede de yasaktı. Mesela bugün de hala kameralı telefonlar yasak. Gizli saklı kullanılıyordu. Veya işte farklı bir kurumda bu şekilde giyineceksin. Yani bizi hatırlıyorum ortaokulda kravat, lacivert ceket, beyaz gömlek, gri pantolon. Yani kimse okuldan soğumadı. Niye o yani işte gri pantolon değil de işte siyah giyseydim, lacivert ceket değil de beyaz giyseydim haram mıydı yani? E değildi. Dolayısıyla bunu medrese diyerek duygusallaştırmamak lazım veya farklı bir şekilde yanlış anlaşılmaya sebep vermemek lazım. Her kurumun sistemin devam edebilmesi için, daha kaliteli bir hizmet sahası oluşturulabilmesi için koymuş olduğu bazı kurallar var. Dolayısıyla buna uymamız gerekiyor. Bu bazılarına daha kolay gelir, bazılarına daha zor gelir. Ama burada külli bir kural olması gerekiyor.